Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyanın en iyi abisi Part beşi çekiyoruz.
Evet buyurun buyurun siz de tekrar siz devam edin lütfen. Devam etsene oğlum. Hadi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Videomuza geçelim.
Dur bir dakika ya, hemen geçiyorum. Arkadaşlar bu konuşmayı bilmiyor, ben size söylüyorum. Bugün beşinci bölümü çekiyoruz. Bakalım ne olacak beşinci bölümde. Derinden ümitliyim bu sefer. Neden? Çünkü Derin'in e, iki haftadır sallanan bir dişi vardı. Kendisini iki haftadır meşgul ediyordu. Galiba beynine sinirler falan bir, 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 bir şey olmuş işte. O yüzden bugün daha rahat olacağını düşünüyorum. Daha iyi şeyler yapabileceğini düşünüyorum.
İstediğin kadar vurabilirsin. Vur bir.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Gerçekten güzel bir beğeni sayısı istiyorum. Çok zor değil. Aşağıda bir tane şöyle bir buton var. Bu kadar.
Yorum da var altta.
Küçücük bir şey. Bu ne böyle? Tık bitti, bu kadar. Bu kadar ya. Bir de abone ola basıyorsunuz.
Vuracağım direkt vur.
Abone ola basıp bildirimleri de tüm yapın ki attığımız videolardan haberdar olun. Bir de yorum yapın. Yorumlarınızda da kalp bırakıyorum. Muah.
Ben de olmayacaktım.
O zaman videoya geçelim.
Geçelim.
Allah bana kolaylık versin. Amin. Evet, hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün neredesin?
Neredeyim?
Bugün neredesin?
Neredeyim?
Bugün olmayan bir yerdeyiz.
Nerede?
Neredeyiz?
Nerede?
Çak aslanım benim ya. Bugün ne kadar güzel olmuşsun sen ya. Şimdi edit yapacaklar. Arkadaşlar bu arada yaptığınız editler süper. Ee, çok sevdiklerim olursa onları paylaşıyorum. Çok hoşuma gidenler var. Hepsi çok hoşuma gidiyor ama en beğendiğimi birkaç tanesini böyle paylaşıyorum. Bizim videolarımızı yapmayı unutmayın. Neyse konu bu değil. Hadi. Ya üstünü delmiş Allah'ım ya Rabbim ya. Evet. Derin bugün okulda ama okulda okulda ne oluyor bugün? Bir Hayır gerizekalı.
Öğretmen bize de veriyor.
Bugün Derin okulda dayak yiyor. Hem de erkekten. İki ay sonra okullar açılacak. Siz de öğrenmeniz lazım. Bugün seni seven bir erkekten dayak yiyeceksin.
Oy.
Ama dayak yemeyeceksin. Yani kendi koruyacaksın.
Kalk.
Öyle değil ya. Tamam mı? Anladın mı? Ne yapacakmışsın?
Kendimi koruyacağım erkekler.
Aferin oğlum. Bak ben dedim oğlum bugün. Bugün aferin sana. Gel hadi.
Aa.
Okuldasın, sınıftasın, oturuyorsun. Sevdiğin bir çocuk ee, sana gıcık kapmış. Ee, sen ayağa kalk. Otur. Ayağa kalk bir daha. Ayağa kalk. Otur. Otur.
Döveceğim o yazıyor.
Çocukla koridordan gelirken çocuk sana omuz atıyor böyle. Önüne baksana falan filan diyor. Sen de lan bir çak bir tane vuruyor abi.
Ne vuruyorsun be?
Öyle değil. Öyle öyle jöle gibi olmayacak.
<laughs> Ne vuruyorsun?
Ya derin. Düzgün ya. Hadi. Şimdi ne yapıyorsun? Ne yapacaksın? Ama çok uzattık hadi ya. Ne yapıyorsan yap hadi. üç, iki, bir kayıt. Ya bir dakika göt attım böyle olmadı. Omuz atacaktım. Kalk kalk tamam. Ya hemen de devriliyorsun ya. Güçsüz müsün sen? Bana bak atıyorum tamam mı? Geliyorsun hemen vuruyorsun çocuğa. üç, iki, bir kayıt.
Gel hücresiz gel. üç iki bir kayıt. Ya ben niye böyle popomu dönüyorum?
<laughs> Götüre dön vardı.
<laughs> Ya derin önüne bak. Ya derin niye kendini yere atıyorsun ya? Çocuğa vuracağım diyorum, uçuyor gidiyor dağlara taşlara. Biraz daha uzaktan git. Ta hatta evin dışına çık sen.
Hadi.
Kadıköy'e git istersen sen oradan. üç iki bir kayıt.
Önüne baksana be.
Ay çok korktum. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Hayırdır gençler?
Bir dakika bir dakika. Korkudan altıma bıraktı şu an benim gitmem lazım. Adamı korkut ya. De, de ki abim var bak, abim seni duyarsa seni döver ha.
Sizi ben.
<laughs> Tamam. Yap artık. üç iki bir kayıt.
Önüne baksana be.
Lan gerizekalı düşme düşme, ayakta dur, güçlü dur diyorum sana. üç yüz altmış derece dönüyorsun. üç iki bir kayıt. Hop.
Hayırdır ya? Niye bana dirsek atıyorsun?
Dirsek mi?
Bak abi çağır.
Lan niye böyle konuşuyorsun böyle? Düzgün konuşsana.
Abi çağırırım. Sana bedelini okur. Bedelini verir. Bedelini yatırır. Seni öldürür.
Yo yo. Niye böyle konuşuyorsun?
Yo yo.
Abim bedelini verir. Abim seni döver. Bu ne oğlum? Adam seni çok ciddiye aldı şu an ha.
Oha! Bana deli bak. Üç üç Oha!
Adam götüyle vurmak istedi. Geç. Değişiklik olsun biraz. Artık adamı tokat at, diğerine geçelim hadi. Ya sen niye vuruyorsun çocuğa böyle geliyorsun? A.
Hayırdır?
Önüne baksana ya.
Sen bak önüne be.
Ya sen bak, sen çarptın.
Sen baktın.
Ben niye baktım ya? Sen çarptın.
Sen de çarptın. Sadece ben çarpma. Bak.
Özür dilerim derin. Ya salak niye sarılıyorsun? Vursana geri.
Özür dilerim. Neyse özür dilerim.
Geç şuraya geç. Ya geç tamam, başka bir şey öğreteceğim gel. Bir tane kız. Şimdi bir tane bir kızla kavga ediyorsun. Kızla kavga ederken bir tane erkek gelip seni ayırıyor.
Sus.
Ya ne sus bir dinle ya.
Sus. Şöyle mi kalkacağım? Şamar. Ah, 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 ah. Uh, parmağım gitti. Küçük parmağım gitti. Ah, saçma.
Küçük parmağım ne lan? Diğer ayakların bir metre mi? Küçük parmak ne lan?
Aa, küçük parmağım gitti.
Diğer ayakların dedim yanlışlıkla. Ya ne yapıyorsun ya kendisi?
Nereden küçük parmağım gitti? Anlatıyor. Koltuğun kenarına vurdu.
Oo. Ulan beni dinlemezsen acır böyle. Niye seke seke gidiyorsun? Kanguru musun sen? Lan bir dinle ama ne dediğimi anlamadın ki hemen. Şimdi bir tane kızla kavga ediyorsun, tamam mı? Lan bir yerinde dur, götünde kurt mu var? Otur şuraya ya. Bir tane kızla sen sınıfta kavga ediyorsun. Sonra erkek geliyor sizi ayırıyor, diyor ki ya derin haklı ya, işte kavga etmeyin falan.
Uy aşkım.
Derin.
Ay.
Amacı savunmak değil yani, amacı sana...
Canım.
Vur böyle.
Kız geliyor tamam mı? Saldırıyor sana. Ben kız olacağım hemen. Nasıl olacaksa.
Selena.
Kız olacağım tamam mı? Sonra bir yandan erkek olacağım. Kız oluyorum.
Ya değil.
Ne?
Olmuyor, ben yapamıyorum kız, dur. Bekle, bir moda girmem lazım.
Benim de moda değişmem gerekiyor.
üç, iki, bir kayıt.
Ya değil. Sen benim kalemlerimi almışsın ya.
Yok.
Ya git tamam.
üç, iki, bir.
Evet otur seni bekliyorum.
Gülme.
Good.
Derin. Sen benim kalemlerimi çalmışsın dün.
Ya bir dur, kız oluyor. O ne lan? üç, iki, bir.
Derin. Sen benim kalemlerimi çalmışsın dün.
Sen benim sevgili açacağımı çalmışsın.
Ya git yalan söyleme bana ya git ya.
Sen şuna ya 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 ya.
Ay. Ay saçını başını yolarım senin ha. Ay saçını başını yolarım.
Ya gerizekalı adam senin saçını başını yoluyor. Niye bir şey yapmıyorsun?
Öldüm şimdi.
Saçını...
Senin saçına başına anasını.
Saç mı var bende? Bir de başla.
Ay ne saçını. Ay.
üç, iki, bir.
Ya derin kalemlerimi çalmışsın.
Bir dakika.
üç.
Ya derin dün kalemlerimi çalmışsın sen beni burada duyuyorum.
Sen, sen benim açacaklarını silgimi çalmışsın.
Ya yalan söyleme.
Ya sen niye kız sesini yapıyorsun? Zaten kızsın sen.
Doğru.
Gerizekalı ya. iki, bir kayıt.
Ya derin kalemlerimi çalmışsın sen benim dün.
Sen benim silgimle saçını başını
Ya git be yalan olsun seni. Ay ay.
Ya ne yapıyorsun? Aa!
Ama sen de benim saçım başını yok.
iki, bir kayıt.
Ya derin dün kalemlerimi çalmışsın sen benim.
Sen benim silgimi açacağım çalmışsın sen.
Ya git be yalancı. Ya saçını başını yolarım seni ha.
Saçını başını Gel gel.
Ay. Çatlat beni.
Gel.
Ha?
Elin ayı gibi.
Elin ayı gibi mi? Kafan da karpuz gibi. Elin ayı gibi ne lan?
Ya derin sen benim kalemlerimi almışsın dün.
Ben senin kalemini aldım.
İyi ödeştim o zaman.
Ya hadi.
E, öyle lan öyle.
Hadi.
Derin kalemlerimi almışsın sen benim dün. Niye çalıyorsun? Hırsız. Pislik.
Sen benim, sen benim silgimle açacağımı çalmışsın.
Sahtekar.
Sen saçım başını ver. Sen benim saçım başını olsana.
Senin saçını başını.
Ah sen saçını başını.
Allah belanı vermesin seni.
Gel buraya gel.
Cadaloz.
Ay.
Ha? İmdat.
Gerizekalı dur tamam. Hemen. Hemen erkek oluyorum. Hemen erkek oluyorum. Hemen erkek oluyorum. Ay ne oluyor lan burada? Derin. Çekil lan şuradan. İyi misin Derin? İyi misin?
İyiyim. İyiyim.
Ya seni test ediyorum acaba öpecek misin diye. Hemen öpüyorum.
Sen de böyle yaptın.
Gerizekalı bir seni öpünce sen de mi öpeceksin?
Evet.
Kavga ediyormuşsun gibi hareketler yap. üç, iki, bir. Araya gideceğim, kayır, ayıracağım.
Ya senin saçını başına anladın mı? Saçını başını mı sen? Gel oğlum. Saç, saçını başını ver. Sen ne yaptığını sanıyorsun bana? He? Hala saçımı çek. Ya bırak sana saçım seni.
Öldürürüm kızım. Kızım bak. Seni öldürürüm. Sen saçını başını yolarım kızım. Ay mısır düştü. Bak beni deli etme.
Bir dakika donum çıktı. üç, iki, bir kayıt.
Kızım bak beni sinir etme.
Aa bir dakika bir dakika bir dakika ne oluyor ya burada? Alo. Ne oluyor?
Beni öldürmeye çalışıyor, saçımı başımı çekip çekip duruyor ya.
O kim ya öyle?
Şurada.
O kim öyle?
Bugün.
O kim öyle ya?
Şuradaki pislik.
O elleri ne kadar güzelmiş senin böyle.
Pislikler senin elini süzecek. Dolmuştum. İyi bayramlar.
Ya mal mısın ya? İyi misin? Bir yerinde bir şey var mı derin?
Bacağım kanıyor.
Ay! O ağız ne? Lan mal mısın? Engelli gibi hareketler yapma. Hadi hadi bir daha. O derin bir yerinde bir şey var mı? İyi misin?
Bacağım kanıyor.
Ay derin. Hala adama saldırmaya çalış, ben seni tutuyorum.
Sen, sen zannediyorsun sen.
Ya niye öpüyorsun derin? Bak boğacağım şimdi seni. Benim psikolojimi o kadar bozdun ki. Ben gece uyurken hep dua ediyorum. Diyorum acaba derin yarınki videoda inşallah güzel yapacak mı? Ulan her duanın mı tersi çıkar arkadaş? Ya yeter ya. Arkadaşlar bugün de sağ olsun derin ee, bir şeyler yapamadı. Dedim ilk başlarda belki iyi yapar. Öyle popomla falan vurdum derine, belki bir şeyler yapar dedim. Yine yapamadı. Şaşırtır belki dedim. Yine yapamadı. Ama olacak, inanıyorum. İlla ki bir gün olacak. İlla ki.
Part altıda ne olacak acaba, çok merak ediyorum.
Bu gidişe part altta da bir bok olmayacak da. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen, lütfen ama lütfen güzel bir beğeni sayısı bekliyorum. Herkes şu videoya güzel bir beğeni atsın. E, like atsın. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarda buluşalım. Bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum ve kalp bırakıyorum. Bazılarına hatta yanıt bile veriyorum. E, abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Beğenileri yüksek tutalım. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.